Ekonomiden memnun değiliz. Maddi anlamda herkes kötü biliyorsunuz. Genel olarak milletin şikayeti var. Ama çözüm süreci biliyorsunuz sandıkta olaylar sonuçta ama sandıkta gereken bir şey göremiyoruz, ilgiyi göremiyoruz. Herkes yani bir 10 kişi konuştuğumuz zaman kimse memnun değil ama sandıkta yine aynı parti çıkıyor.
Nasıl oluyor bu?
Yani herkesin bir bankamatik memuru olayı var. Herkes bir kendi nemalandığı bir yer var. Onun eseri olarak düşünüyorum ben. İnsanlar biraz daha böyle bilinçli olsa, eğitimli olsa, daha farklı olsa. Ya çünkü herkes işine geldiği gibi davranıyor. Bankamatik memuru genelde herkes. Ondan faydalandıkları, nemalandıkları için o yüzden dolayı herkesin işine geliyor bu düzen. O yüzden memnunlar yani.
Maaşı kesilsin istemiyor.
Maaşı kesilsin istemiyor. Evde oturuyor, devam diyor.
Devam ediyor.
Evet. Ama şimdi sorgulayan insanlar değiliz. Sorgulayan kesim değiliz. Önemli olan sorgulamak. Sorgulayacaksınız. Sorgulamadığınız zaman hiçbir şeyi hayatınızda memnun kalıyorsunuz.
Peki mevcut iktidarı daha önce destekledik mi acaba?
Hayır, kesinlikle hiçbir zaman vermedim oy. Daha çok Cumhuriyetçi, Atatürkçü bir kesim olarak her zaman oyumuzu verdik. Cumhuriyet Halk Partisi'ne. Devam ettik sürekli yani aynı şekilde.
Peki şu anda mevcut olan muhalefetten, Özgür Özel'den memnun musunuz? Başka bir lider aday düşünüyor musunuz?
Ya şimdi kapı arkasında görüşmeler oluyor. Bu halka tam anlamıyla yansıtılmıyor. Onlardan dolayı biraz şikayetçiyiz yani. Tam görüşmeler yapılıyor ama halka bununla ilgili tam net bir bilgi verilmiyor. Net bilgi verilmediği için biz de bundan dolayı şikayetçiyiz yani. Kapı arkasında olaylar dönüyor. Ama şu an tabii derseniz halkı kimse düşünmüyor. Halkı düşünen yok. Herkes kendi cebini düşünüyor. Herkes oraya geldiği zaman, oraya geleceği zaman bazı vaatlerde bulunuyor. Oraya geldikten sonra halkı unutuyorlar. Sistem ama aynı yani. Türkiye'de bu sistem değişmez. Böyle devam eder yani. O yüzden insanların sorgulaması lazım. Eğitimli bireyli kişilerin bunu işleri sorgulaması lazım. Ve topyekün herkesin sandığa gittiği zaman doğru karar vermesi lazım. Başka türlü olmaz yani.
Abone olun, bildirim zilini açın.
Nasıl gidiyor geçimlerimiz diye soruyoruz vatandaşı.
Nasıl?
Memnun muyuz gidişattan?
Memnunuz, çok iyiyiz.
İyi miyiz abi?
Tabii ya.
Maşallah abi.
12 milyon alıyorum, biter mi ya? Harca harca bitmez.
12.500.
12.500 mü ha?
12 değil.
O 500'e de bir ev alırsın He.
Hainlik yapmayın, şükredin, o 500 lirayı bulamayan da var.
He. Ondan da bir ev taksi ödersin.
Ha.
O 500'e bir ev taksi ödersin.
Tabii.
Geçim olmaz mı ya?
Abi ya mis.
Öyle.
Kaç kilo sucuk, peynir alıyorsun eve? Tenekeyle alabiliyor musun?
Onlar yenmez, onlar yenmez.
Et alamıyor musun eve?
Yok, onlar yenmez.
Nasıl?
Onlar vücuda sağlıklı, zararlı. Et yenir mi ya?
Yemez mi abi?
Eti zenginler yer, eti milletvekilleri yer.
Sen zengin değil misin abi?
Yok abi, ben 12,5 alıyorum.
Abi 12,5 lira daha ne? Daha ne yapsın abi bu adam size ya?
Daha ne yapsın öyle yani?
Daha ne yapsın abi bu adam size ya?
Daha ne yapsın? Bizim vergilerimiz zehri zıkkım olsun.
Helal etmiyor musun hakkını?
Yok etmiyorum, hakkımı helal etmiyorum.
Nasıl gidiyor geçimlerimiz? Memnun muyuz ekonomiden?
Ekonomiden kimse ya ekonominin bir sıkıntısı yok ki. Zengin zengin oluyor, fakir fakir oluyor. Ekonomi kötü olsa çeksene mağazaları, şurayı çeksene. Bir dönder bakayım. Boş var mı? Bir tane şey raflar maflar, gel marketlere girelim, boş yer var mı?
Keriz var abi, keriz var. Ne olacak o 17 bin lira asgari ücrete millet 17, 18, 19, 20 lira çalışıyorlar işte, anladın mı?
Nasıl mesela?
Keriz var abi, başka bir şey.
Marketler dediniz.
Ya markette şimdi bak, ekonomi kötü olursa, tamam mı?
Hı hı. Hı hı.
Ekonomi kötü, kötü olursa marketlere gidersiniz, raflar boş olur. Arabalar, bak arabaları görüyor musun şurada?
Ekonomi kötüyse raflar boş olur.
Heh, ekonomi kötüyse ha ya bak şimdi ekonomi kötü olursa raflar boş olur.
Ha, yani insanlarda para var diye ekonomi iyiyse gidip almazlar. Öyle boşalmaz yani. Anladım. Tamam.
Doğru mu?
Değil.
Arabalar yola çıkamaz.
Bence tam tersi değil mi abi?
Arabalar yola çıkamaz, doğru mu?
Hı.
Şu anda asgari ücretlileri ve emeklileri eziyorlar. Anladın mı? Yani ekonomi kötü değil. Asgari ücretlileri ve yani heh, şimdi heh, şimdi zenginler asgari ücretlilerin sırtına çıktı.
Ama istatistiklere göre de bu ülkenin yarısı asgari ücretle çalışıyor.
De düldül tıkı tık tıkı tık. Başka bir şey var mı? Haksızsam de ki haksızsın de.
Hayır, konuya öyle bir girdiniz ki şimdi yanlış anlayacaklar.
He. He.
Aşağı yorumları hayal edebiliyorum. Küfür kıyamet şu anda.
Yo, etsinler ya, sıkıntı değil.
Sanki şey gibi hani ekonomi iyi, o kadar iyi ki, o kadar güzel, o kadar iyi ki raflar bomboş.
He. Yo, ekonomi güzel. Ekonomide abi bak şimdi. Bak şimdi. Bak şimdi.
Herkes alışveriş yapıyor gibi anlattınız.
Ben sana şimdi bir şey söyleyeceğim.
Evet.
5 tane dairem var kirada. Şimdi %65 yaptı Erdoğan sağ olsun. Millet şimdi yakında kendini satmaya başlayacak. 5 tane kira alıyorsun değil mi? 15'er lira. Ekonomi kötü mü? Gittiğin zaman bir yerde bir şey bulamıyor musun? Soruyorum sana, bulamıyor musun bir yerde bir şey?
Asgari ücretle çalışanlar almadığı için raflar dolu.
Heh.
Onlar alamıyor ama.
İşte anladın mı? Heh.
Ama biz onları soruyoruz işte.
Ben de onu diyorum zaten, kötü.
Asgari ücretliler alamıyor mesela.
Heh.
Onu ne yapacağız?
Asgari ücretler işte dağılımı yani gelir dağılımını, gelir adaletsizliği, gelir adaletsizliğini düzgün şu 4-5 sene öncesine göre dağıtsaydı şu anda bir sıkıntı olmayacaktı.
Gelir adaletsizliği.
Anladın mı? Bir de tabii ki bir de şu var. Yani Türkiye'de şu anda bak samimiyetimle söylüyorum. Çok herkes beni iyi dinlesin. Şu anda bir şey yapsınlar, sayım yapsınlar. Yemin ediyorum sana 300 milyonun üstünde şu anda bu ülkede, bak bu ülkede 300 milyonun üstünde şu anda insan var. 300 milyonun üstünde. Bunun yarısından çoğu göçmen. Artı bir de şu var. Bak buradan ev sahiplerine de sesleniyorum, iş sahiplerine de. Zenci akımı geliyor. Zenciler her gün tırlarla yukarıda görüyorum. Ayağında terlikler, ertesi günü bir bakıyorsun ayağında Nike ayakkabı bilmem ne, altında 70-80 bin liralık martı. Yani bizim milletimiz alamıyor ya. <laughs> Yani çok büyük bir zenci şeyi geliyor. Akın akın, akın akın geliyorlar. Affedersin, yarın bunların hepsi bizim çoluğumuzun, çocuğumuzun, herkesin başına çok büyük bir beladır kardeşim. Bak buna emin olun. Yarın herkes bin pişman olacak.
Peki şu an bizi bu durumlara getirenlere destekledik mi?
Heh, heh.
Şu anki mevcut hükümeti destekledik mi?
Destekledik, destekledik, destekledik canım.
Peki 2023'te destekledik mi? Son Cumhurbaşkanı seçiminde.
Yok destek sonuncu da zaten az, EYT'yi onaylamasaydı zaten gitmişti zaten.
Siz desteklemediniz ama şahsi olarak.
Kıl payı yok canım. Ben Refah Partisi'ne verdim.
Hı.
Desteklemedim ben.
Yok, destekledik deseydiniz şu anda sandık gelse kimi tercih edersiniz diye soracaktım.
Zaten bu saatten Refah Partisi'ne. Ben Refah Partisi'ne vereceğim. Oradan gelmeyiz zaten. Zaten Refah'tan gelmeyiz. Gene Refah'a döndük zaten.
Öyle.
Yani açık konuşayım.
Anladım.
<laughs> Dürüst olmak lazım, anladın mı? Ama AK Partililerin çoğu da Refah'a döndü yani.
Döndüler mi?
Tabii döndüler.
Neden pişman oldular?
Bugün neden pişmanlık, gelir dağıtımını iyi yapamazsan ne olacak ki? Göçmenleri doldurursan içeriye, gelir dağıtımını iyi yapamazsan bir tarafa çok ver, bir tarafa verme.
Bunlar geçen sene de vardı ama.
Bir tarafa ver, bir tarafa verme.
Bunlar geçen yıl da vardı abi. Niye hala seçildi Erdoğan?
Tamam geçen yıl
2023'ten bahsediyorum.
kaç, nasıl seçildi? Yüzde CHP kaç aldı?
Yani 52 ile seçildi. 48 aldı o da.
Tamam. Şimdiye kadar CHP %48 aldı mı hiç?
Ya bu zamana kadar almamış.
%25'in üstüne çıktı mı? EYT'yi onaylamasaydı görürdüm alabiliyor muydu?
Anladım.
EYT kurtardı yani, anladın mı?
Anladım.
Ama şey yok yani, ekonomide sıkıntı yok. Sadece gelir dağıtımını yapamıyorlar. Ekonomide sıkıntı olmuş olsaydı şu anda var ya şu mağazaların hepsi bomboş olurdu. Hepsi. Emekliye para vermiyor. Asgari ücretli sürünsün diyor. Başka bir şey yok kardeşim. Yalansa burada herkes yalan desin ya.
Peki abi.
Heh, tamam.
Yorumladığın için teşekkür ediyorum. İyi akşamlar diliyorum.
Ama şu zenciler akın akın geliyor.
Evet.
Bak bunlar yarın var ya herkesin affedersin çoluğunu çocuğunu tuttuğu yerde affedersin bak herkesin nelerini çalacaklar. Amerika gibi bir ülke akşama kadar polisler öldürüyor tak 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 tak. Hele burada öyle bir şey yok. Burada zaten bizim kafalarımızı kesecekler yakında. Ha bunu da burada söylüyorum ha. Bak vallahi de billahi yemin ederim herkesi de kesecekler. En büyük tehlikeli zenciler. Herkesin bilgisi olsun.
Nasıl gidiyor abi geçimlerimiz diye soruyoruz vatandaşın. Siz genel olarak bahsediyorum. Memnun musunuz gidişattan?
Vallahi memnun olan belli. Ama halk memnun değil.
Neden değil? Neden şikayetçi çok?
Ya, ekonomi sıkıntı. Adaletsizlik, hukuksuzluk. Öyle değil mi? Yani nasıl diyeyim sana? Bugün herkes istediği gibi konuşamıyor. Konuşan nerede siz biliyorsunuz. Evet, herkes korkuyor yani ne söyleyeceğini inan ki korkuyor.
Anladım abi. Peki seçimin üzerinden çok fazla bir zaman geçmedi.
Evet.
Daha 1,5 sene oldu. Ama insanlar pişmanız. Oy verdiğimizde, desteklediğimizde keşke olmasaydı vesaire diyorlar.
Tamam, tamam, o tamam. Peki 80'ine soruyorsun, ben vermedim. Peki veren kim?
Veren de utancından söyleyemiyor.
Diyorum ya, veren kim?
Galiba utanıyor söylemeye.
Abi bilmiyorum ya, utanıyor ya da
Sizin var mı çevrenizde daha önce destekleyen şimdi pişman olan?
mesela iki dönem ben verdim. İki dönem verdim. Yalan yok. Ama şu anda desen eskisi nerede, şimdiki nerede?
Ne değişti?
Dağ kadar fark var. Abi adalet gitti.
Eski ile yeni AK Parti arasında ne fark var?
Ekonomi gitti. Müslümanlık gitti. İnsanlık gitti.
Nasıl Müslümanlık?
Ahlak gitti.
Müslümanlık nasıl bir partiye bağlı olabilir ki?
Abi Müslümanlık bir partiye bağlı değil. İnsanları dinden soğuttular.
Nasıl yaptılar mesela?
Bugün gençlerin %80'i deist olmuş. Neden?
Neden?
Adam inanmıyor. Çünkü ya Diyanet İşleri Başkanı kalkıp faiz helal dedikten sonra kim inanacak?
Öyle bir açıklama mı yapmıştı?
Evet. Hani faiz dedi ya, mesela ihtiyaç için aldığın faiz dedi, nas mıdır nedir dedi. Doğrudur. Peki bu olur mu dinen? Dinin hükmü nedir? Dinin hükmü eğer haramsa haramdır, helalsa helaldir.
Yani şimdiki dinayet işleri. Ben ona diyanet demiyorum, dinayet diyorum.
Evet, ben ihanet diyorum. Ben ihanet işleri başkanı diyorum.
<laughs> Dinayet peki, şimdiki dinayet Allah'ın hükmüne göre değil de mevcut hükümetin sözlerine göre, onun yönlendirmesine göre mi konuşuyor?
Abi bak zaten insanlar niye camiye gitmiyor?
Neden?
Abi çünkü yukarıdan bir kağıt veriyorlar eline, sen bunu okuyacaksın.
Göklerden gelen emirleri mi okuyorlar?
<laughs> Abi diyorum ki yukarıdan gelen kağıt.
Hangi yukarıdan ama?
Abi Cumhurbaşkanından.
Hükümetin yukarısından mı?
Cumhurbaşkanından.
Allah'ın yukarı, hangi yukarıdan işte?
Abi yukarıdakini karıştırmayın.
Ha, yukarıdan geliyor değil mi?
O
Hangi yukarıdan işte onu soruyorum.
abi diyorum Cumhurbaşkanından gelen kağıtları açıp onu okuyorlar.
Ha.
Halk da bakıyor ki bu adam doğru söylemiyor. Ya ben kendim emekliyim. Ben de emekliyim. 12,5 lira para alıyorum abi. 12,5 lira o yaptı. Peki bu 12,5 liraya ben 10, 10, 14, 16 lira faturalarıma ve kirama gidiyor. Ben nasıl geçineyim abi?
Peki bunu düşünen var mı? Sizin bu halinizi düşünen var mı?
Yukarı şeyde mi? Hükümette mi?
Evet.
Hayır.
Yok.
Düşünen yok abi. Düşünen yok. Düşünen olsaydı zaten bu halde olmazdık. Önce kendi tabakası. Hani dediler ya bir yüzükle geldik. Karun neden yok edildi? Adaletsizlikten, şirkten oradan yok edildi. Şu anda gerçekten ne adalet, ne ekonomi, ne de ahlak. Ha bir ülke hani diyorlar ya mesela ülke diyor işte ülke önce ahlak, hukuk. Abi eskiden mesela adalet, hakimler, savcılar en üstteydi. Felsefeciler onun altındaydı. Siyasiler onun altındaydı. Şimdi siyasiler girdi en üstte. Suyu bulandırıyor. Felsefeci o suyu içiyor, daha bulandırıyor.
Hakimler de daha alttaki suyu içiyor. Ne bekleyeceksin?
Abi geçimleri soruyoruz. Nasıl vatandaşın durumları?
Geçim.
Memnun musunuz ekonomiden?
Sen memnunsan ben de memnun olurum. Ve
Ben memnun değilim. Memnun olmayan vatandaşlarımın da sesini duyurmak için buradayım.
evet. Vallahi hiç memnun değiliz.
Neden dolayı abi? Nedir en büyük sorun?
Pahalılık.
Pahalı.
Asgari ücrete kaç lira verdi ya? Ya beni söyletme. Ben tam yurdan yaralıyım. Bu var ya bu simitçiyi, pazarcıyı, pazarda simit satanı, pazarcıyı getirdi. Bizim başımıza Cumhurbaşkanı yapan böyle olur işte. Simit ne anlar? Halkın halinden ne anlayacak o? Simit sattığında simidi kaça veriyordun ya o? Hı? Simidi sen kaça veriyordun? Hey Tayyip, Tayyip. Kaça veriyordun sen simidi?
Çay simit hesabı yapıyordu kendi Cumhurbaşkanı olurken.
Şimdi çay simit, evet çay simit hesabı yapıyordun, gözünü sevdim. Pazarda limon satıyordun, limonun tanesini kaça veriyordun? Eve ekmek parası götürüyor muydun sen canım, Tayyip'im? Ya şimdi bizleri unuttun değil mi? O günleri unuttun değil mi?
Destekledin mi abi sen daha önce?
Allah göstermesin.
Desteklemedin mi?
Allah göstermesin. Ya simit satanın, pazarcılığı yapanın neyini destekleyeceğim, gözünü sevdiğim? Diploma dediler, diploma dediler, diplomayı ne zaman aldı? Onu açıklayamadı. İmam Hatip'in liseden çıkma, ilahiyatçı değil, bir şey değil. Başımıza hoca kesildi.
Peki abi şimdi vatandaşlara biz konuştuğumuz zaman en çok işte mevcut hükümetin, AK Parti'nin en çok zarar verdiği konuda dini söylüyorlar. Dine çok zarar verdi.
Bizler dinsiz mi Tayyip? Bizler dinsiz mi? Ulan senin dininin yarı üçte ikisini ben biliyorum. Kur'an-ı Kerim'i ilk Türkçe çıkartan kim? Tayyip. Söylüyorum. Kim ilk önce Türkçe çıkartan? He?
Mustafa Kemal Atatürk
He? Ne Mustafa Kemal Atatürk?
Türkçe'ye çevirip insanlar okusun diye Türkçe'ye çeviren.
Yok, yok. Evet, Türkçe'ye çeviren.
Kim abi?
Feyzullah mı? Ne öyle bir şey birisi çıkarttı Dinayet.
Ben Mustafa Kemal Atatürk olarak.
Yok abi, Mustafa Kemal Atatürk'ten evvel çıktı.
Atatürk Türkçe'ye çeviriyor ki insanlar okusun, bilinçlensin, Türkçesini okusun, anlasınlar diye.
Yok yok, ta ondan sonra Kur'an-ı Kerim'i diyorum. Türkçe demiyorum.
Tamam, Kur'an-ı Kerim'i diyorum ben de işte.
Ha, yok. Atatürk çevirmedi. Dinayettir.
Ben öyle biliyorum.
Atatürk'ün Türkçesi eski yazı yazar var mıydı?
Yani benim de şeyim bir yere kadar tabii ki, bilgim bir yere kadar.
Yok abi.
Emin olmadığım şey için ısrar etmek istemiyorum.
Bak ben sana söyleyeceğim abi. Ben sana söyleyeceğim bak.
Baksana bir.
Bak ben sana söyleyeceğim. Bir dakika.
Kur'an-ı Kerim Türkçe'ye boş.
Bak. Evet şimdi bulamıyorum. Onu boş ver. O çevirdi. Ondan sonra halkın bu geçimini yine bilmiyor. Ben ne diyeyim daha ya? Burada, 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 burada.
Peki diyorlar ki ya boş tencerenin deviremeyeceği hükümet yoktur.
Can kemiğe dayandı.
Doğru mudur abi?
Boş tencereyi
Boş tencerenin deviremeyeceği hükümet yoktur.
Vallahi
Yani insanlar aç kalınca hükümetten de vazgeçer, oyları da değişir diyorlar. Doğru mu?
doğru.
Değiştirirler mi insanlar oyunu?
Değişti. Haliyle değişecek. Şimdi değişmeyecek. Ha şimdi benim komşularım var. Tayyipçi. <laughs> Vallahi billahi ellerim kırılaydı diyor.
Amin deseydin sen de.
Dedim amin de dedim.
Keşke kırılsaydı değil.
Amin de dedim.
<laughs>
Sen benim hemşerimsin. Ben biliyorum Tokatlısın.
Yok, Adanalıyım ben.
Adanalı mı?
<laughs> Peki abi, teşekkür ederim yorumlarınız için.
Her neyse. Evet buradan ya buradan. Tayyip'e yine sesleniyorum. Tayyip simit satarken nasıldın? Pazarcılık yaparken nasıldın? Şimdi nasılsın? Allah'ını, kitabını seversen, dinin, imanın varsa bunları açıkla ya. Biz de bilek. Bunu nasıl geçiniyordun sen? Nasıl eve parası gönderiyordun? Nasıl şey alıyordun? Bunları bir açıklasın gözünü sevdiğim ya. Ha?
Vicdan yok mu diyor sende 10 bin lira maaş veriyorsun. 17 bin lira asgari ücret. Vicdan yok mu diyor, millet aç diyor.
Ya, diyorum. Ya 10 bin lira asgari ücret alanı hiç düşünmüyor mu ya? Ev kirası çıkmış 15-20 bin lira ya. Gözünü seveyim sen bunu niye düşünmüyorsun ya? Alıyorsun sen şimdi sana %100 zam yaptılar. Bize geldi mi de %2,5. Lan biz vatandaş değil miyiz ya?
Ama hani şeydi bu?
Ne?
Hani bu yıl şeydi? Emekli yılıydı.
Emekli yılı işte. Emekli yılı tabii. Orada doğru söylüyor. Emekli yılı. Emekli yılı ki emeklini öldürmek, yok etmek yılı.
Ha.
Emekliyi yukarı çıkartmak değil, mezara sokmak yılı. Orada doğru söylüyor.
Yani sıra olarak söylüyor yani.
Ha.
Sıra onlara geldi.
Evet, mezara tabii, mezara sokmak yani.
Anlamında.
Yukarı çıkarsa çok iyi. Ama aşağı toprak eşildi bizim abi. Hoca arayıp da defnedecek hoca buluyor bu yok.
Anladım.
Ya öldük de bizi defnedecek hoca bulamıyor biz. Allah'a şükür o hocayı da bulacak inşallah.
Peki abi.
Tamam mı?
Yorum. Nasıl gidiyor geçimlerimizi diye soruyoruz vatandaşın. Memnun mu geçimlerden?
Geçim sıkıntısı mı? Çok zor, çok zor, çok zor.
Var mı sıkıntı?
Ben emekliyim, 10 bin lira alıyorum. Şu anda bu sefer 11.850 yaptılar.
Öyle mi?
Nasıl geçineceğiz bunu?
12.500 olmadı mı?
Yok, 12.500 yapmadılar daha.
Yapmadılar mı o kadar?
Yapmadı. Nasıl geçineceğiz bununla, o parayla? Zor.
Vatandaşı düşünen var mı abi? Var mı vatandaşı düşünen?
Vallahi çok zor. Herkes kendi cebini düşünüyor.
Herkes kendini düşünüyor.
Baştakiler kendi ceplerini düşünüyorlar. Kendi çevresini düşünüyorlar. Benim televizyonlarda gördüğüm kadarıyla herkes kendi çevresini düşünüyorlar. Kimse kimseyi düşünmezler.
Peki biz zamanında onlara oy verdik mi? Destekledik mi? Mevcut hükümeti.
Yok, yok, yok. Ben bu maaştan sonra hayatımda vermeyeceğim oyu ona.
Daha önce verdin mi?
Yok, ona da daha önce de vermedim.
Daha önce de vermedim. Bundan sonra da zaten vermem diyor.
Hayır. Vermem zaten.
Peki abi.
Ben herkese söyleyeceğim bundan sonra.
Hı?
Emeklilere söyleyeceğim. Emekliler kimse vermesin onlara oy. Hayır.
Peki abi. Teşekkür ederiz yorumladığın için.
Hak edilmiyor. Sağ ol. Teşekkür.